Tamam giriyor.
Koşuyor. B geliyor, B geliyor, B geliyor.
Astra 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 midde 80 vurdum.
Bomba düştü.
Sağıma geçmiş.
Bomba düştü kanka, bomba düştü.
Samet B2 koşuyor.
Nice oğlum.
Sonra ben geçmişti bilmiyorum.
B'ye de dikkat. B girmiş öldü. Sağda B o da öldü. Sağda B.
Nerede bu?
B B B.
At.
Helal.
İyi ben de rahat ol.
Geleceğim ben çıkıp.
Ok atıyorum ok atıyorum.
Teksin teksin. Geleceğim bekle geldim.
Kanka tam side. Bir tane daha, iki tane daha side.
Bir düşman kaldı.
Smoke smoke.
Kalabalık smoke geldi bana.
Execute geliyor.
Geldim. Fight fight
Gel gel. Atlayamıyorum.
Stop stop.
Backside öldü. Omun da tipi attı içeri.
Stunlı adam.
Okey sakin.
Kanka bir atarım.
Teo Astra half HP.
Arka gidiyor, arka gidiyor.
Teo Astra half HP.
Bak. Nice.
Öldü bir tane. Andra dikkat. Yok.
2 2 2 B'ye gidiyorlar.
B koşuyor, B koşuyor.
Koş B'ye koş.
Şu B'ye.
Koşmuyor da olabilir, sakin.
Smoke var oğlum.
Kalsın A'da kal, A'da kal, A'da kal, A'da kal.
Geliyor geliyor geliyor.
Koşuyor koşuyor.
Bendeler.
Smoke'a gireceğim.
Slowladılar.
Flash'ım var smoke'tan.
Heaven.
Son 30 saniye.
Astra.
At o flash'ını, at flash'ını.
At at at.
Solundan tut abi.
Heaven'dan atladı. Arkamda girdi kanka.
Çok yazık.
Side 1.
Oynuyorum işte bir tane.
Backside atladı.
Bir tane backside, bir tane backside öbürünü bilmiyorum.
Heaven'a dikkat etsene.
Bekliyor bak.
Kapalı kuruyor, kapalı kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Amına bilmiyorum.
Giriyorum main'e.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda. Burada.
Bir düşman kaldı.
Heaven Heaven.
Bravo sana.
Melee main. Adam arkamda kanka.
Tam atmış.
Dedim de dedim de duymadı. Yürü ulti B'yle bitti gel.
Mid'den gelir ha. Tek ultim var.
Bas ultini. Böyle gelsin.
Geliyorum da.
Heaven'dan basacağım, Heaven'dan basacağım.
Geliyorum.
Heaven City'ler tek vermemiz lazım.
Ben de
A 2.
Basın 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 basın.
Vent'e kaçtı.
Pikliyor pikliyor.
Vent'te bire, vent'te bire.
Ben de stun attım.
O Vent'te.
Öldü.
City smoke olur. Girdim. Yok.
Vent'te biri.
Backside de yok.
Biri vent, biri main büyük ihtimalle.
Vent bir can.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Oyuncu.
Main sağda kanka.
Oynayamıyorsun oynayamıyorsun oynayamıyorsun. Çöz çöz çöz.
Gram mermisi yok çocuğum.
Nice oğlum sana. Hadi let's go.
Daha var bir tane. Yürüyor yürüyor yakın helal oğlum.
Nasıl oğlum?
Bir tane daha
Ben de 130 vurdum Beyle 130 vurdum.
Aldım ben.
Yavaş olun bir.
Nice.
Beyle 130 kanka.
Geliyorum.
Spike A'da düştü.
Sert. Sert mi adam?
Main diğeri. Biri side biri main. Biri side biri main.
Bekliyorum.
Veyle bir can.
Dur, bekle bekle.
Oynamıyorum.
Çektim onu.
City dikkat City dikkat.
Veyle bir can.
Kurmayacak kurmayacak.
City yürüyor, City yürüyor büyük ihtimalle biri. Yanına geldim.
Tamam CT bakıyorum. Gel CT'den yürüyelim.
Arkaya doğru gidiyordu bak arkaya bakacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Last main de main de.
Shift
Heaven'a çıkar.
Döner döner belki B'ye.
Heaven'a çıkar. Birimizin kontağına durun.
Spike yerinde.
Ah.
Ultisi geldi kanka.
Beraber olalım.
Timonuz var. Her şeyiniz var.
Kanka bombayı smoke
Ulan flash'ım var.
Kanka okey.
unutma.
Deneyecek.
Ekstra
Yakın gelir, yakın gelir.
Ekstra yapması lazım.
Lan gitsene.
Bekliyorum. Bekle ben gideyim.
Bunun da var.
Bekliyorum.
Koşmamız lazım kanka.
Kanka koşun, zamanınız yetmeyecek. Koşun. Güven. Güvenin kendinize.
Heaven'dan koşuyorum.
Arkamızdan yürür belki shift'le.
Vente çık, vente girmiştir.
Bombayı smoke.
Kanka şey yok, direkt oturuyorum.
Oturdum ben.
Nice.
Nice oğlum, bravo size. Çok iyisin.
Heaven'da.
Heaven'da. Ölme para yok. Nice nice, çok iyi çok iyi hadi.
Oğlum, devam.
Nice oğlum.
Aman ulti beyler, arkanıza dikkat.
Öldü.
Helal.
Gözden uzak.
Basacağım ultiyi, bekle.
Yer gök aynağı.
Aldım bir tane.
Al kanka.
Afek afek bey dikkat.
Heaven öldü.
Hala abi yanında.
Mid yürümüş, mid yürümüş.
Tam iki sağdaydı, iki sağdaydı.
Önünde. Tabii.
Hazırlık yapıyorum.
Tamam.
Abi iki abi.
Dönüyorum dönüyorum.
80 vurdum Astra'ya.
Gelmeyin.
Hala mı Kami?
Ya, 2'ydi. Bilmiyoruz.
Açmasaydın.
Arka bende.
İkisi de orada. 34 vurdum Sova'ya.
Hala orada mı ikisi de?
Bir tanesi, bir tanesi, bir tanesi.
Dönüyor dönüyor.
Dikkat.
Biri alıyor.
Orb oluyor. Kaan abi geliyor yavaş yavaş.
Koşuyor. B geliyor, B geliyor, B geliyor. Bir tanesi.
Astra lurk, Astra lurk, Astra midde lurk.
Bomba düştü.
80 vurdum.
Sağıma geçmiş.
Bomba düştü kanka, bomba düştü.
Samet B2 koşuyor.
Nice oğlum.
Hadi.
Solluyum.
Sağda sağda.
Sağda sağda solda.
Sen yedim. İşte kanka.
Nereden çıktım?
Solda bir, solda solda.
Astra da var.
Smoke içi, smoke içi bir yerde.
Son 30 saniye.
3 vs 3.
Sağ bakıyorum, sağ
Recon yok.
Smoke atacağım hemen.
Under'dayım.
Smoke smoke bitti.
Arkaya bakacağım. Main'e bakıyorum.
Smoke gir, smoke gir, smoke gir hızlı.
Sağdan yürür.
Her yer gelir. Sağ gelir beyler, backside.
Evet sağınız gelir. Hiç bakmıyorum.
Sola pikleyelim mi?
Samet yapalım ekstradan.
Samet aşağı atladım.
GT çıkabilirler.
Sağ dikkat. Arkaya bakıyorum.
Eze oyna oğlum. Backside tek.
Bir düşman kaldı.
Backside, backside.
Backside backside. Zaman
Tamam tamam zaman zaman.
Arkama
Disiplin, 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 disiplin.
Arkanı aldım.
Önüne bakıyorum, önüne bakıyorum.
Alma bırak.
Zaman oyna.
Sağa yakın, sağa yakın Astra.
Tepe attı ondan.
Beyler 3 3 3 koş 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 3 az.
Ya,
Heaven'a smoke atıyorum.
Oğlum oğlum sola.
Ulti var,
Oğlum var.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Çektim backside'e.
Side'da side'da.
Çevirim. Stunla.
Son 30 saniye.
2 mid rotate.
Helal.
Eksi 2 mid rotate. Çekmem yok,
Heaven'a bakıyorum.
side'da kalacağım.
Tamam. Arkaya doğru gitti galiba.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Disiplin.
O da arka dikkat. Her yer
Arka cross koyacağım.
Disiplin.
Cross'tum sonradan geçmişti bilmiyorum.
Atladı.
Hop kıracağım. Kıracağım.
Smoke al, smoke al.
Açtım.
Smoke smoke. Sağ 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 sağ.
Dön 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 dön.
Giremedi giremedi sakin giremedi giremedi. Fake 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 fake.
İki var, iki var, iki var, iki var.
Çekme atarım iste.
Girdi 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 girdi.
Girdi girdi girdi. Çek
Sağ sağ Saldım.
5'e 4, 5'e 4 ölme.
Mid dikkat, mid dikkat beyler.
Yakın gelecek abi. Yakın pushlar, yakın pushlar.
Hemen aldım. Yakın pushlar City. City'den tek gel gel.
Yakın pushlar yardım.
Yerleştirildi.
Beyler beraber yokuz bize eksiz. Midden gelecek.
Gelemez, gelemez.
Gel, City gel, City gel.
Pikleme, pikleme, pikleme.
2 3 3 bingo.
Flash'ım var.
Sakin.
Yardım lazım.
Koşuyorum sakin koşuyorum.
At, flash at.
Bekliyorum.
Solda.
Gel,
Sola pikledim.
Atlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Pikle, pikle. Helal oğlum.
Helal lan.
Aferin lan size.
Aferin lan Utku. Çok iyisin oğlum.
Samet bana drone
Girmiş, girmiş.
80 vurdu çocuğa.
Neyse oynayacağım.
Adam tek bu arada. Hala atıyor.
Flash.
Hala atıyor.
Tek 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 bu, tek bu, tek bu, tek bu, tek bu.
Samet dikkat etsene aya.
Girmiş olabilir, dikkat et.
Girmiş olabilir mi? Girmedi sanmıyorum ya girdim.
Bilmiyorum.
B'ye de dikkat. B girmiş öldü. Bir tane daha B, o da öldü. Bir tane daha B.
Nerede bu?
B B B.
A koşuyor Samet.
Ali dur hayır durdu durdu. B girer B girer.
Sakin kalın, sakin kalın alacağınız eli.
B'deyim ben.
Sol atalım.
Ultisi var.
Ultisi var kanka adamın.
C-Link gelir. B'den. Backside'dan.
Dursun bekliyorum.
Ok atıyor short'a.
Short
Hazır ol.
Attım kanka. Smoke attım.
Go go.
Go. Attım buradan.
Hızlı yaptık ama olsun.
Buradan.
Çocuğu da orada.
Ben kaçar.
120 120.
A'da düştü.
Omen info var mı?
Ne 120?
Aa 3 3 3 bingo bingo. Koşuyor.
120 120.
Hayatta kal, arkadan geliyorum.
Bingo long bingo long. Helal.
İki daha.
Bir düşman kaldı.
Ah 40 ultisi var.
Ulti var,
Ultisi var.
Paranoyası yok. Ultisi var. 40 vurdum.
Oğlum. Beko. Longas'tan geldi. Sakin.
Kijoy short'a molly attı.
Koşuyor koşuyor. Ay
Kijoy da kanka.
No.
Arabaya veriyorum.
Belki dikkat.
Flash attım.
Backside'e paranoya verdim.
Under'da.
Kuşladım bir de kanka.
Nice oğlum.
Bir tane daha. Short.
Ultimiz var, ultimiz var.
Short short long short long. Short short biri.
Long'a bekledim.
Bir düşman kaldı.
Short short short.
Arkası bende rahat.
A'da düştü.
Arkası bende rahat.
Kutudadır kutudadır.
Çıkamaz hiçbir şey yapma.
Nice.
Helal oğlum.
Full kontak.
Yürüyorum full yürüyorum.
Şuradan patlayabilirsin.
Stun 15 hala. Stun 15 hala.
Bakıyorum backside'e.
Cyrus alacak.
Dikkat, short yürümüştür, short yürümüştür.
Öldü.
Short yürümüştür.
Her yer olur. Short'a bakmadık arkamız gelir.
Under'a geçeceğim.
Bakıyorum arkaya bakıyorum, arkaya bakıyorum.
Under'dayım.
Short'a bak.
Paranoyası var unutmayın.
Beko Andra gel. Beko Andra gel.
Arka bende, arka bende.
Beko Andra gel. Paranoya var.
Beko Andra geç paranoya tut CT'ye.
Andra
Arka. Ses.
Evim var bir.
Beyler sakin kal. Sakin kal.
Attım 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 attım.
Bitti. Hemen at.
Atladı mı? Dead attım, dead attım, dead attım onu.
Bir düşman kaldı.
Aferin lan oğlum.
Yürüyorum C'ye önüne.
Sol dikkat, sol dikkat.
Beni düelist yapabilirsin. Hiçbir şey yok.
Tamam yaptım. Sol git.
Tek smoke var.
Yürüyorum.
Dikkat.
Yürüyün yürüyün.
Bakıyorum, bekle bakıyorum.
Adam side Aldı.
Gel Kanka bana HP'yim devam et.
Hızlanın hızlanın hızlanın.
Bana HP'yim. Flash ver şuna.
Evet. Arka geliyor.
Arka biri. Ben arkaya alacağım sakin.
Canınız az, canınız az ona göre. Çok gelir.
CT crossladım beyler.
City cross'um. Biri City geldi.
Sanki.
Smoke'ları var. Smoke'ları var ona göre.
Körüm.
Sola da orada.
Üst, TP üstüne atar.
Görüm.
Çıkar TP.
Paranoya.
Double'dan geliyorum.
Ben double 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 double.
Ben de
Double'dan geldim, sakin.
Aldım aldım. Round oynuyorum. Ultim var.
Sağ sağ.
Geldim double'dan sakin.
Round oynuyorum. Round oynuyorum.
Double'dan geldim.
Bir düşman kaldı.
Double'da.
Sakin olun.
Topla. Çıktı.
Çıkmadı.
Şimdi.
Nice oğlum.
Saldıranlar kazandı.